Merhaba sevgili yengeçlerim. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim için yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim, çok çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Sevgili yengeçlerim, senin için de yapıyorum. Neyse haliniz, şansınız. Kart açıyorum arkadaşlar sizin için de. Sevgili yengeçlerim. Bunu kızlar için yapıyorum. Bunu erkekler için yapıyorum. Yengeçlerim için. Arkadaşlar şansınıza. Beni seyreden, beni izleyen kimse onun şansına arkadaşlar. Bu erkekler için, yengeçler için, bu da kızlar için arkadaşlar. Tam net veriyor arkadaşlar. Sizin için beni kim izliyorsa arkadaşlar o onun şansına tutuyorum arkadaşlar. Neyse hali arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim. Sizin için yapıyorum. Hepinize de ağır ağır yapacağım arkadaşlar. Sizin de çok çok teşekkür ederim. Abone olan olmayana arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar sizin için yapıyorum. Azerbaycan'a çok çok teşekkür ederim. Abone olan, olmayan, izleyen, bütün izleyen, bütün izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Abone olan veya olmayan arkadaşlar. Sevgili Azerbaycanlı kardeşlerime, Almanya'ya çok çok teşekkür ederim. Beni izleyen, abone olan veya olmayan, Avusturya'ma çok çok teşekkür ederim. Türkiye'me çok çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yavru vatanıma çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bütün izleyicilerime çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hollanda'ya, Fransa'ya sayamadıklarımı hepsine de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim için sizin için de yapıyorum. Bu kızlarım için beni kim izliyorsa arkadaşlar onun şansını arkadaşlar. Bu bu erkekler için, bu da kızlarım için arkadaşlar. Bütün herkesin yapıyorum arkadaşlar. Ağır ağır olsa da hepinize yapacağım. Sevgili izleyicilerim, sevgili yengeçlerim, sizin için açtım. üç tane üç tane işe alıyorum arkadaşlar kart. Kızlarıma çekiyorum. Kızlarıma çektim. Şimdi de sevgili yengeç kardeşlerime, erkek kardeşlerime üç tane de ona. Kim bakıyorsa onun şansını arkadaşlar. Neyse.
Sevgili, önce tabii ki hanımefendilerden başlıyorum arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim için arkadaşlar. Wow, çok güzel geldi arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeç hanımefendileri. Mükemmel gelmiş arkadaşlar. Başarı, mükemmel. İş yerinde, kariyerinde mutluluk haber gelebilir arkadaşlar. Ummadığından fazla gelecek. Aşırı. İstemediğin kadar paran geliyor arkadaşlar. Çok mükemmel. Kariyerinden gelebilir. Patronundan olabilir. Hediye olabilir arkadaşlar. Beklemediğinden aşırı. Çok güzel gelmiş yengeç kızlarım. Mükemmel. Mucize geliyor arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim, sizin için yapıyorum arkadaşlar. Mükemmel mucize geldi arkadaşlar. Yay burcundan mahkeme durumun olabilir. Müjde geldi arkadaşlar. Sevinciniz. Mahkemeden, avukattan veya savcıdan bir kağıt gelebilir. Sevineceğim bu arkadaşlar. Mahkemeden, mahkemeden, avukattan veya savcıdan bir kağıt gelecek arkadaşlar. Sevineceğiniz. Yengeç kızlarım, kadınlarım. Mükemmel, sevinçlik, mutluluk var. Güç sende çünkü güçlendin. Çok güçlendin artık. Sen mükemmel geldi arkadaşlar. Başarı. Evli olanla mükemmel. Evliliğinde senin dediğin fazla olmadı. Yengeç burçları. Temizsin, titizsin, mükemmelsindir sen de. Yengeç burçlarım çok mükemmel. Evliliğinizde biraz kavga gürültü vardı, o da bitti. Senin negatif var arkadaşlar. Seni bu tanıdığından negatif yapan, baskı yapan biri var arkadaşlar. Baskı yapıyor sana. Baskıdan hiç hoşlanmazsın yengeçle. Hoşlanmayız. Mesela evlilikte ayrı bir e, ayrılık bir şey vardı arkadaşlar. Bir problem vardı, dedikodu gibi. Problemler vardı, baskı vardı. Baskı gidiyor artık. Bütün hedeflerini aldın arkadaşlar. Çok güzel geldi. Başarı geldi arkadaşlar. Mükemmel. Annenden veya da kayınvalidenden mükemmel bir hediye geliyor arkadaşlar. Evli olanla kaynanandan olabilir, kayın yani kaynanan olabilir, e, akraban olabilir. Gençle yaşlı bir hanımefendiden iyi bir mükemmel e, varlık geliyor arkadaşlar. Miras gibi. Şaşıracaksın kalacaksın. Yengeç burçlarım çok güzel geldi. Evlen, evlenebilirsiniz gençlerim. Şansınız açıldı artık. Nişana, nişan düğün yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama evliliğe imza atmayınız arkadaşlar. Sana da söyleyeyim. Aldatmaca olabilir. Sen onun ailesini tanı, o da seninkini tanısın arkadaşlar.
İmzayı atmayınız arkadaşlar. Biraz dikkat. Problem geldi arkadaşlar. Ama başarı geldi arkadaşlar. Mükemmel kızlarım. Müjde geliyor. Sınava girenler başarı geldi. Mutluluk geldi. İyi bir kariyer yakaladınız. Çok güzel. Mesela sınava girmek isteyenler aşırı mükemmel. Sen de inanmayacaksın. Mucize olacak. Bir anda kazanacaksın. Öğrencilerim mükemmel geldi. Senin problemlerin artık bitti. Sınava girip de kazanamadıkların vardı. Kazanacaksın. Çok başarı geldi arkadaşlar. Mükemmel. Mucize artık. Ev alabilirsin. Taşınabilirsin. Ev geldi. Anahtar geldi arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel başarı. Bir daha çekeyim sizin için arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim, sizin için açıyorum. Bir tane şansınız artık. Şans. Şans dedik artık. Son noktayı versin sevgili kızlarım. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Başarı. Kalbi boş olanlar evlenebilirsin, nişanlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama imza atmayın arkadaşlar. Nişanlı kalabilirsiniz. Arkadaş kalabilirsiniz. Mükemmel. Mucizelere sen de yaklaştın. Ağır ağır olsa da problemlerin bitti arkadaşlar. Mükemmel. Yüklü yani beklemediğin bir şey gelecek arkadaşlar. Araba olabilir, hediye. <clears throat> Doğum gününüz de kutlu olsun arkadaşlar. Bu arada yengeç burçları mükemmel olacak. Bütün problemleri sen de attın artık. Biraz sağlığına dikkat et arkadaşlar. Beline dikkat et arkadaşlar. Problemler var biraz. Dişin ağrıyabilir arkadaşlar. Dişin ağrıyabilir şu aralar. Yengeçlerim. Dişin ağrıyabilir, dikkat edin. Problemlerin ama az. Dikkat edersen ağır ağır olsa da gidecek arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Tatile gidebilirsin. Çok güzel geldi arkadaşlar. Nişanlanabilirsiniz kalbi boş olanlar. Mükemmel geldi. Senin de bütün muradına ereceksin arkadaşlar. Bütün ne istiyorsan. Çok güzel kartlar verdi arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Bir de erkek kardeşlerimi tutayım. Neyse hali arkadaşlar. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim. Yengeç erkeklere tutuyorum arkadaşlar. Beni izleyen kim izliyorsa onun şansını arkadaşlar. Bu da yengeç erkeklerine tuttum arkadaşlar. Çok güzel gelmiş.
Arkadaşlar bir başarı geldi. Kariyerinde, evliliğinde, neyse halin arkadaşlar bütün problemlerin noktayı sende koydun. Çok güzel geldi arkadaşlar. Mutluluk geldi. Mucizelere sen de açıksın. Evliliğinde bir problem ne vardı evli olanla? Mesela senin dediğin olmadı da öbür tarafın dediği oluyordu. Mesela hanımının dediği oluyordu. Ama şimdiden sonra senin dediğin olacak. Sen ne diyeceksen o olacak arkadaşlar. Evli olanla evliliğiniz mükemmel olacak. Evlilik mükemmel. Para. Para akışın geliyor arkadaşlar. Paralara, paran mesela geliyordu, geldiği gibi de gidiyordu. Problem ne vardı şu aralar? <clears throat> Pardon arkadaşlar. Sevgili yengeçlerim, bütün ne diliyorsan senin de oldu. Sınava girmek isteyen başarı geldi arkadaşlar. Size de öyle iyi kart geldi. Arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, bunu erkek erkeklere tutuyorum, yengeçlerime. Arkadaşlar çok güzel geldi başarı. Mesela sınava katılıyordun, devamlı katıldığı halde kazanamadın kariyerini. Kariyerini yakaladın. Girsen yakaladın arkadaşlar. Başarı geldi, mükemmel. Mucize geldi sana da. Başarı geldi. Dış devletten bir müjde olabilir. Sevgili yengeçlerim, kardeşlerim. Mükemmel, mucize. Kendin de bakacaksın. Aa ne güzel oldu ya benim istediğimi diyeceksin. Çok yani dış devlete gitme durumun var arkadaşlar. Çok güzel başarı geldi, müjde geldi. Mükemmel. Sevgili yengeçlerim, biraz düşündüklerim vardı. Bir şey yani ne derler, evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Kalbi boş olan veya da problemlerim vardı. Onların da sizin de probleminiz bitti. Sana da evlilik geldi veya nişan geldi, sevgili geldi arkadaşlar. Mükemmel. Kendini yalnız hissediyordun şu aralar. Çok yalnız hissediyordun. Problemlerim vardı yengeçlerim. Bütün problemlerin attın sen de. Sağlığına biraz dikkat et. Dişin ağrıyabilir senin de. Sinir sıkışması olabilir arkadaşlar. Problem ne var? Biraz dikkat edin. Araba kullanırken dikkat edin. Çok strese giriyorsunuz. O problemlerin de bitti. Ağır ağır olsa da mükemmel geldi. Mucize geldi arkadaşlar. Bütün dilediğin oldu arkadaşlar. Ağır ağır olsa da mükemmel başarı geldi. İşe girmek isteyenler işe başlayabilirsin. Başlangıçları çok güzel oldu arkadaşlar. Dilediğin işe girme durumun var. Çok beğeniyordun mesela bir işi. O alır almaz diyordun, alacak. Oldu. Başlangıcı mükemmel. Senin dediğinden daha fazla aşırı para kazancın olacak. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Benim diyebileceğim arkadaşlar bu kadar. Çok çok teşekkür ederim. İnşallah siz de mutlu olursunuz arkadaşlar. Sizin için de yaptım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.